Günaydın, bugün yirmi beş Nisan Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalar haftanın ilk yarısını azalan jeopolitik endişeler ve teknoloji hisselerindeki alışlarla olumlu tamamladı. Amerika tarafında S and P beş yüz endeksi dün artı yüzde sıfır nokta sıfır iki, Nasdaq endeksi artı yüzde sıfır nokta on yükseldi. Ons altında rekor seviyelerden başlayan geri çekilme hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Ons fiyatı sekiz Nisan'dan bu yana en düşük seviyeleri test ediyor. Bu sabaha bakıldığında yurt dışı borsaların genelde negatif tarafa döndüğünü takip ediyoruz. Meta Platforms'un Amerika piyasaları kapandıktan sonra açıklanan ilk çeyrek sonuçları beklentiden iyi geldi, ancak şirketin ikinci çeyrek gelir beklentisi tahminlerin altında kaldı. Bunun sonrasında kapanış sonrası işlemlerde Meta Platforms hissesi eksi yüzde on beş dolayında geriledi. I B M hisse fiyatı da ilk çeyrek sonuçlarının ardından kapanış sonrası işlemlerde eksi yüzde ona yakın değer kaybetti. Amerika endeksleri teknoloji hisselerine gelen satışlarla vadeli tarafta bugün satıcılı seyir izliyor. Güney Kore ekonomisi ilk çeyrekte beklentiden iyi büyüdü, Japon yeni, Amerika doları karşısında son otuz dört yılın en düşük seviyesinde hareketini sürdürüyor. Japonya Merkez Bankası'nın bugün başlayan iki günlük toplantısında faizde değişiklik beklenmiyor, ancak yeni müdahale konusunda başka adımlar gelebilir. Asya borsaları da bugün Çin dışında negatif açıldı, Nikkei endeksi eksi yüzde iki dolayında aşağıda işlem görüyor, Şanghay endeksi hafif yukarıda. Avrupa borsalarının güne satıcılı başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları, büyüme ve bekleyen konut satışları verileri gelecek, yarın bu haftanın kritik çekirdek P C E verisi bulunuyor. Amerika şirketleri birinci çeyrek bilançolarını açıklamayı sürdürüyor, bugün büyük teknoloji şirketlerinden Alphabet ve Microsoft'un sonuçları gelecek. Türkiye'de ise bugün Para Politikası Kurulu toplantısı önemli olacak, gösterge faizde değişiklik beklenmiyor. Borsa İstanbul'da ise dün pozitif kapanış yaşandı. BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta seksen yükselişle dokuz bin yedi yüz yirmi iki seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'da olumlu seyrin kısa vade için korunmasını öngörüyoruz. Ancak açılışta yurt dışı borsalarda güne başlarken gözlenen satışların olumsuz etkisi görülebilir. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak dokuz bin sekiz yüz elli ve on bin seviyeleri, ara destek noktaları olarak ise dokuz bin altı yüz yirmi ve dokuz bin dört yüz elli seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde BİM, Doğan Holding, Koç Holding, Migros, Petkim, Sabancı Holding, Turkcell, Ülker, Vestel Beyaz Eşya, Yapı Kredi Bankası hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.